Şimdi ilk ay bitti. Daha fazla okumuyorum, olmuyor, okuyamıyorum yani. Artık çekinim. Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Aralığın özel bir işte okuma şeyini çekemedim. Aralık ayı okuduklarım. Ocak'ta çekemedim. Bunun nedeni 2 ayda sadece 3 kitap okudum zaten ve Aralık'ı çeksem ya 1-2 kitap ya da Ocağı çeksem yine 1-2 kitap okumuş olurum. Yani 2 ay boyunca sadece 3 kitap okumak benim için çok kötü bir şey. Felaketti. Ama Şubat ayında sizlere 6 kitap okumuş olarak gelmek istiyorum. İnşallah bunu başarabilirim. Sadece 2 kitap okumam gerekiyor Şubat bitene kadar. Bunu da yapabileceğimi düşünüyorum. Ben 3 ay bekletmeyeyim dedim çünkü Aralık, Ocak, Şubat ayı okuduklarım çok garip olurdu. Ben bunun o kadar garip kaçmayacağını düşündüğümden dolayı bugün sizlere böyle bir video çekiyorum. Yine köşemdeyim. Hava Uyanıyor. Kitap yorumunu yapmıştım. 3. kitabı Netflix'e bir orijinal dizisi bulunuyor. Ben orijinal diziden dolayı da seriye devam etmek istedim. Ama orijinal da var, birazdan onu da yorumlayacağım. Bu kitap hakkında düşündüklerim şöyle. Yani biraz fazla artık Annie'i olgunlaştırmışlar. Çünkü Annie'nin eski halini özlüyoruz. Yani böyle maceralar şeyler falan hiç yok. Bayağı en olgun olduğundan dolayı biraz eski halini özlüyoruz. O yüzden bu kitaba benim puanım 5. 5. Zaten en yüksek <laughs> 5'e kadar verecektim. 5. Bu Annie yani bu kadar çok büyütmeseler daha iyi mi olurdu? Sonraki kitabım Kitap Kurdu ve Çirkin. Kitap Kurdu ve Çirkin bir Geekerella masalı. Yani Geekerella serisinin 3. kitabı. 4. kitapta çıkar mı bilmiyorum. Ama ben bu kitapta çıkar çıkmaz almıştım zaten. Bu kitapta yine Geekerella Cinderella dendiğinde okuduğunuzda zaten tam Cinderella olmadığını biliyorsunuz. Yine aynı şekilde bu da güzel ve çirkin hikayesi tam olarak değildi. Bayağı değiştirilmiş ve modern bir haliydi. Ayrıca karakterleri de çok çok sevdiğim bir kitap. Geekerella'dan sonra en sevdiğim kitap olabilir. Hatta serideki en sevdiğim kitap da olabilir. Benim bu kitaba da puanım yine 5 olacak. 0 ile 5 arasında. Çok hızlı geçiyorum. Çünkü anlatılacak bir şey yok. Arkadaşlar Netflix orijinal dizisi dedik. Devam ediyoruz dedik. O kadar da övdüm bu seriyi. Ben bu kitaptan sonra 5. kitabı almayacağım mesela. Göstereyim. Çünkü arkadaşlar artık Hem sıkıcı olmaya hem de böyle çok fazla ölümlerden söz ediyorlar. Yok şu kişi şöyle öldü, yok bu kişi böyle öldü. Bunu 3. kitapta da yapmışlar. Sürekli bir mezarlık olayı var kitapta ve yok şu kişi böyle oldu, yok bu kişi böyle öldü. Spoiler vermek istemem ama kitaplar artık biraz sıkıcı gelmeye başladı. Bu kitaptan sonra dedim daha fazla buna katlanamayacağım. Yani sıkıcı gelmeye başladı hem. O kadar övdüm bu kitapları, artık sıkıcı diyorsam ben dedim artık devam etmeyeyim. Yine de çok övüyorum. Seriyi ben çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Ama yani şunu söyleyeyim. 3. kitaptan bence fazla okumayın. Ben okudum ve 4. kitap yani bir kere sıkıcılaşmaya başlıyor. En büyüdü, macera yok, şu yok. Bence 3. kitaptan sonra okumayın. 3. kitap da çok güzel bir kitaptı zaten. O yüzden 3'ten sonra okumayın diyorum. Benim bu kitaba yorumum, yani benim bu kitaba puanım 3. Biraz sıkmaya başladı artık. O yüzden 2 puan kırdım. Nereden kırdın dersen, hani bir puan kırdın artık sıkıcılaşmaya başladığından. Diğer puanlardan kırdın. Artık çok fazla yazar eski dönemlerde bahsettiğinden dolayı çok fazla böyle hastalıktan ölen insanlar var. Ve eski zamanlardan bahsettiği için yazar da hastalıktan ölen insanların nasıl öldükleri, işte yok şu hastalığı kaptı, bu hastalığı kaptı. Eski dönemde yazıldığını çok belli eden şeyler olmaya başladı. O yüzden bence daha fazla okumayın, benim yorumum da bu. Hem de zaten 6 dakika olmuş. Yani senin gibi kitap kurdu nasıl sadece 2 ayda 3 kitap okur derseniz, buna nasıl cevap verebilirim? Mesela şöyle söyleyebilirim ki artık hani hep aynı türde kitap okuduğumdan dolayı biraz da sıkmaya başladı. O yüzden farklı türlerde katarak Şubat ayında 6 kitap okudum diyerek yanınıza geleceğim ve 6 kitapla dolu dolu bir 10-15 dakikalık bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdilik bu video. Görüşmek üzere o zaman. Bir sonraki videom için kanalıma abone olmayı, zil açmayı unutmayın.